Filipinler'i vuran Kalmaegi Tayfunu'nun yol açtığı sel ve heyelanlarda hayatını kaybedenlerin sayısı 114'e yükseldi, 127 kişiyi arama çalışmaları sürüyor. Güneydoğu Asya ülkesi Filipinler'de etkili olan Kalmaegi Tayfunu'nda bilanço giderek ağırlaşıyor. Filipinler Ulusal Afet Riskini Azaltma ve Yönetim Konseyi'nden yapılan açıklamada, ülkenin orta kesimlerini vuran tayfunda hayatını kaybedenlerin sayısının 114'e yükseldiği, 82 kişinin yaralandığı, 127 kişinin ise kayıp durumda olduğu belirtildi. Can kayıplarının 71'inin tüm yerleşim yerlerinin sular altında kaldığı Cebu'da kayda geçtiği aktarıldı. Filipinler Devlet Başkanı Ferdinand Marcos, büyük yıkıma yol açan tayfun nedeniyle ulusal afet durumu ilan edildiğini duyurdu. Marcos, kararın tayfunun yol açtığı hasar ve hafta sonu ülkeyi vurması beklenen Uwan adlı başka bir fırtınanın beklenmesi nedeniyle alındığını söyledi. Sabah saatlerinde Filipinler'den ayrılan Kalmaegi Tayfunu, Vietnam'a doğru ilerliyor.